Diyorlar ki çok farklısın, Adana çocuğu sen de haklısın.
Nöbetteyim sokaklarda, gözlerim hep şafaklarda.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Söyle. Ne istiyorsun söyle.
Sakın aklından çıkmasın. Açtığın her yaradan hesap soracak yaradan.
Ölümden sonrası bile var da burada benden sonrası yok.
İnsanların hepsi de konuşuyor.
Gidin lan buradan.
Önümden arkamdan.
Dünyayı güneşin etrafında kim döndürüyorsa ben sadece onun kanunlarını kabul ederim.
Söyle. Ne istiyorsun söyle.